Merhabalar YouTube Genshin karakter rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de Xingqiu ile Damacana Reis ile devam ediyoruz. Yani ben buna Damacana Reis demeyi çok seviyorum. Çünkü sürekli su boşaltıyor yani. Ve çok iyi bir karakter aynı zamanda. Hemen bazı özelliklerinden falan bahsedeceğiz. Bunları aşağıda zamanlarını falan görebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz neye bakmak istiyorsanız ama genel bir rehber olacak burada. Onun dışında da build rehberi olacak. Onun dışında da eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan unutmayın. Çünkü bir sürü karakteri yaptık yani burada. Her birine de bakabilirsiniz. Ama neyse, hadi hemen genel özelliklerinden başlayalım. Öncelikle Xingqiu bir sub DPS karakteri ve aynı zamanda yani tarzından da anlaşılabileceği üzere bir su karakteri, hidro karakteri ve kılıç kullanan bir karakter. Böyle gördüğünüz gibi. Element yeteneği de şöyle gördüğünüz gibi. Bu gayet güzel bir element yeteneği. Yani bu aslında çok önemli. Gerçi yani element patlaması da çok önemli. Ama şöyle şurada notlarım var bu arada. Oradan bakarak size söyleyeceğim. Genel özelliklerinden falan bahsedeceğim. Öncelikle yani element yeteneği hasar emilimi sağlıyor. Bizim daha az hasar almamızı sağlıyor ve bölünme hasarını falan engelliyor. O yüzden oldukça güçlü bir yetenek. Onun dışında patlamayla birlikte sürekli su hasarı, su etkileşimi vermenizi sağlıyor. O yüzden oldukça önemli, oldukça güçlü. Onun dışında bu arada tier listede birinci sırada. 4 yıldızlar arasında birinci sırada olan birkaç tane karakterden birisi. O yüzden yani bu karakteri kesin almanız gerekiyor. Onu unutmayın. Yani eğer Abyss'i falan da yapmak istiyorsanız gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak bir karakter. Onun dışında da neredeyse her takıma uyuyor ama yine de güzel olduğu takımlar var, ekstra güzel olduğu. Sonra yeteneğiyle birlikte çok hızlı bir şekilde enerji yenileyebiliyorsunuz. O yüzden de oldukça güzel bir karakter. Ve hadi hemen yeteneklerine geçelim. Yani yetenekleri için şuraya gelelim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi 20 saniye. Onun dışında da çok bir özelliği yok aslında. Şimdi diğer karakterlere normalde geçmeniz gerekiyor. Yani sadece bunu yapıp geçiyorsunuz. Sonra Q, element patlamanız. Gördüğünüz gibi vuruşlarınızla birlikte size ekstradan 3 tane daha böyle bıçak sağlıyor. Bu bıçaklarla birlikte artık çok güçlü saldırılar yapabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi neredeyse sürekli aktif oluyor. Enerjiniz yani hızlı bir şekilde yüklendiği için tabii bunun için şeyler yapıyorsunuz ama tabii böyle bu arada bu tek başına oynanmaz. Normalde hani böyle Bennett'te şunu açarsınız, sonra Xiangling'e bunu atarsınız. Normalde KY olmaz burada ama diyelim KY olsun, bunu atarsınız, sonra Xianglin yani Xingqiu'nun bir amacı olur burada. Yani bundan sonra mesela bu yetenekleri attıktan sonra main DPS'inize geçmeniz gerekiyor. Yoksa çok bir anlamı yok.
Şöyle gördüğünüz gibi sürekli parçacık oluşturduğundan da sürekli geçebiliyoruz böyle. Böyle işte. Şimdi mücadeleye devam edelim. Hemen yeteneklerini falan da okuyalım. Keşke o son patlamayı yemeseydik. Ama neyse. Hemen şöyle yeteneklere gelelim. Aşağıda malzemelerini falan da görebiliyorsunuz. 3 tane toplamanız gerekiyor. Hemen şöyle. Düz vuruşları bildiğiniz kılıç düz vuruşları, hiçbir özelliği yok. Onun dışında element yeteneğimiz önemli bir element yeteneği. Xingqiu kılıcıyla aynı anda iki saldırı yaparak su hasarı verir. Bu sırada bu beceri mümkün olan maksimum sayıda yağmur kılıcı oluşturur. Ve bu kılıçlar aktif karakterin etrafında döner. Yağmur kılıçları şu özelliklere sahiptir. Bir karakter hasar aldığında yağmur kılıcı kırılır ve alınan hasarı azaltır. Bu birinci özellik ve ikincisi karakterin müdahaleye karşı direnci artar ve ayrıca bir tane daha özelliği var. Onu da birazdan geleceğiz. O şurada gelecekmiş. Ben burada diye zannettim de üçüncü özellik buradaymış. Xingqiu'nun su hasarı bonusunun %20'si yağmur kılıçları için ek hasar azaltmaya dönüştürülür. Karakterin bu şekilde elde edebileceği maksimum ek hasar azaltma oranı %24'tür. Maksimum yağmur kılıcı sayısı başlangıçta 3'tür. Bu beceriyi kullandığında karakter ıslanır. Yani şöyle bir özellik var. Aslında bu üçüncü özelliğiyle birlikte aslında Xingqiu yarı bir healer da oluyor. Hani tamam tam healer olarak kullanamazsınız ama yarı healer özellikleri var. Yani acil durumda healer olarak kullanabiliyorsunuz. Onun dışında geçelim element patlamasına. Gökkuşağı kılıcı tekniğini kullanıp hayali bir kılıç yağmuruyla saldırarak maksimum sayıda yağmur kılıcı oluşturursun. Gökkuşağı kılıcı tekniği aktif karakterlerin normal saldırılarını arka arkaya kılıç yağmuru saldırılarını tetikleyerek su hasarı verir. Yağmur kılıçları beceri süresi boyunca maksimum sayıda kalır demiş. Yani bu yine oldukça önemli. Şimdi gelelim ek yeteneklere. Burası işte çok önemli olan kısım. Bir yağmur kılıcı. Gerçi Xingqiu'nun her yeri çok önemli ya. Bir yağmur kılıcı parçalandığında veya süresi bittiğinde mevcut karakterin canını Xingqiu'nun maksimum canının %6'sı kadar yeniler. Ve böylelikle işte toplamda 4 taneye kadar çıkabiliyor. İşte %24 canını yenileyebiliyor ki bu baktığınızda aslında iyi bir özellik. Yani 20 saniyede bir 24 özelliğini yeniliyor anlamına geliyor. Ki bu yani yeterli değil bir healer olması için. Ama dediğim gibi ekstra bir heal özelliği için gayet de güzel bir yetenek. Sonra Xingqiu %20 su hasarı bonusu kazanır diyor. Gayet güzel. Sonra ekstra yeteneği. Xingqiu karakter yeteneği malzemeleri üretirken kullanılan malzemelerin bir kısmını %25 ihtimalle iade eder diyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Bunların sıralaması da bu arada hemen şuradan bakayım. Element patlaması, element yeteneği ve normal saldırılar. Normal saldırıya vermeseniz bile olur çünkü genellikle hiç kullanmıyorsunuz. Ama yine de Yine de karakterleriniz ölebilir, o yüzden verin siz. Ama dediğim gibi element patlaması, element yeteneği öncelikle. Sonra takım yıldızı. Öncelikle 4 yıldızlı bir karakter olduğu için zaten 6.ya kadar topluyorsunuz Constellation'ları, yani takım yıldızlarını. O yüzden yani çok önemli değil ama önem sırası şu şekilde: öncelikle C6, sonra da C2. Bunları alsanız en iyisi. Yani C6'ya kadar almaya çalışın. C1 yağmur kılıcının sayısını 1 arttırır. 4 tane olmasını sağlıyor dediğim gibi. Guha kılıcı yağmur kesici becerisinin süresini 3 saniye uzatır. Kılıç yağmuruyla vurulan düşmanların su direnci 4 saniyeliğine %15 azalır. Yani gerçekten çok güçlü vurmanızı sağlıyor burada. Buraya geçelim. Bu element yeteneği veya element patlamasını güçlendiriyor. Bu yağmur kesici etkinken ölümcül yağmur becerisinin verdiği hasar %50 artar. Yani gerçekten yine güçleniyor. Bu da yine element becerisi veya element yeteneğini güçlendiriyor. Sonra burası yağmur kesici becerisinin iki kılıç yağmuru saldırısı etkinleştiğinde 3. kılıç yağmuru saldırısı büyük ölçüde gelişir. Yani element patlamanızın. Ayrıca 3. kılıç yağmuru saldırısı isabet ettiğinde Xingqiu için 3 enerji yeniler. Yani sürekli enerji yenilemenizi sağlıyor böylelikle. Sonra silahlar. Silahlarımız kurban kılıcı. Yani bunu almanız en iyisi. Kurban kılıcını alın. Enerji yüklemesi veriyor. 4 yıldızlı. Zaten kolay bir şekilde eğer wish atıyorsanız alabilirsiniz. Wish atmıyorsanız birkaç tane daha önereceğim. Ama normalde önermek istemiyordum. Ama yani düşündüm, bazı kişiler gerçekten hiç wish atmamayı tercih ediyorlar. Onlar için yine de free to play bir tanesinden bahsetmek lazım. O yüzden free to play'e kadar olanlardan bahsedeceğim. Ama siz bunu alın. Bu kesin vardır zaten elinizde. Bunu alın siz. Kesin olmayabilir bu arada. Çünkü bende bile şu anda dördüncü seviyesinde, dördüncü neydi o? Parlaklaştırma mıydı? Öyle bir şeydi işte ismi. O seviyede. Yani normalde çoğu 5 olur. Ben de bu daha 4'te kalmıştı. Demek ki bulması zor olan bir kılıç. Neyse. Onun dışında hemen buraya resimleri koydum siz. Ben de buradan okuyacağım. Özgürlük yemini 5 yıldızlı element ustalığı veriyor. Ondan sonra Ezeli Yeşim kılıcı 5 yıldızlı kritik oranı veriyor. Onun dışında Favonius kılıcı 4 yıldızlı enerji yüklemesi veriyor. Ve sonra free to play olan İç Kabuk kılıcı 4 yıldızlı enerji yüklemesi veriyor. Bunları alabilirsiniz. İç kabuk kılıcını da bu arada demirci de yapabiliyorsunuz Sumeru'da. Sumeru'daki malzemeleri aldıktan sonra. Sonra yadigarlar. Yadigarlar için hemen şöyle gelelim. Buradan Inazuma'ya geliyorsunuz. Inazuma'da da galiba şurası mıydı? Aynen burası. Buradaki şu parçalanan kader amblemi. Bunu almanız gerekiyor. Bakalım burada da onu mu vermiş? Galiba onu vermiştir ya. Vermemiş. Onu vermemiş. Çok yanlış yani. Bunu kesinlikle almayın. Yani şurada gördüğünüz seti kesinlikle yapmayın. Yani yapmanız gereken dediğim gibi şu aşağıda hemen Inazuma'ya geldiğinizde Inazuma'daki şuradaki arkadaştan bunu alacaksınız. Parçalanan kader amblemi. Hatta ben buradan çıkıp kendi karakterimi göstereceğim.
Evet, geldim şöyle kendi karakterime. Bu da gördüğünüz gibi 90 level. Silahı da gördüğünüz gibi kurban kılıcı. Yadigarlarda hemen geldiğinizde bu seti alacaksınız. Bu sette şöyle. Buraya geldiğinizde burası her zaman can alıyor zaten. Onun dışında buraya geldiğinizde her zaman saldırı alıyor. Buraya geldiğinizde saldırı yüzdesi almanız gerekiyor. Burası su hasarı bonusu ve burası da kritik oranı veya kritik hasarı. İkisini de alabilirsiniz, ikisinden birini. Bu arada benim alt yeteneklerim çok iyi olmayabilir. Onlar önemli değil. Onun dışında alt özellik olarak, yani buradaki özellikler olarak da kritik oranı, kritik hasarı ve enerji yüklemesi almanız gerekiyor. Yani şu üçünü almanız gerekiyor. Olabildiğince bunları yüksek bir şekilde toplamanız gerekiyor her birinde. Diğerlerinin hepsinde de dahil. Onun dışında takımımız, yani en iyi takım aslında hemen şöyle göstereceğim size. Bunun bir tane takımı var aslında Xingqiu'nun. Yani onun dışında her yere gidebilir de şuradan bu arkadaşın yerine, yani o da olabilir ama işte bu takım. Bu takımı yapmanız gerekiyor. Raiden Shogun, Xiangling, Xingqiu ve Bennett. Onun dışında Xingqiu'nun gidebileceği çok fazla yer var elbette. Ama bu Raiden International takımı gerçekten oyunda yapabileceğiniz en iyi takım. Ve gördüğünüz gibi 3 tanesi 4 yıldızlı olduğu için çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında karakter arşivine gelelim. Başka karakterlerin de yanına gider elbette. Yani su etkileşime girecek herkesin yanına gidebilir. Bütün yani main DPS'ler olabilir burada. Diluc bile olabilir yani. Tartaglia olabilir. Ganyu olabilir. Ayaka olabilir. Yine dondurma efektleri vermek için. Yani illa suyla etkileşime girmesine de gerek yok. Xiao da olabilir. Çünkü hasar azaltma da etkisi verdiği için yani Xiao gibi karakterlere kullanabilirsiniz. Eula'ya kullanabilirsiniz. Eula birazcık yavaş saldırdığı için daha olmayabilir ama yine de Eula'ya da kullanabilirsiniz elbette. Itto'ya da kullanabilirsiniz. Ayato'ya da Ayato'ya kullanmasanız olur. Çünkü ikisi de su hasarı. Ama yine de kullanabilirsiniz. Tighnari olabilir yine. Sonra Avari'nin yanına da, Wanderer'ın yanına da olabilir. Alhaitham'ın yanına da olabilir. Cyno'nun yanına da olabilir. Yani aslında şu anda gördüğüm bütün main DPS'leri sayıyorum yani size. Fark etmiş olabilirsiniz onu ama gerçekten bütün karakterlerin yanına olabilir. Dediğim gibi hani bir Neuvillette'i, bir Tartaglia'yı, bir de Ayato'yu belki. Hani onlar biraz olmayabilir gibi ama yine de onları da kullanabilirsiniz yani onların yanına da gayet gider. Yani dediğim gibi oyundaki zaten en iyi sub DPS karakterlerden birisi ve 4 yıldızlı olanlardan birisi. Yani çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama en önemlisi Xingqiu, Xiangling ve Bennett üçlüsünün belli bir takımda kullanmanız gerçekten en iyisi olacaktır. Onun dışında yanına main DPS olarak kimi alırsanız alın yani gayet de o takımı taşır yani bu üçlü. Ama Xingqiu genel olarak bu şekilde işte. Sonra malzemelere geçelim. Hemen malzemelerde yeteneklerimiz öncelikle Liyue'de şurada geldiğinizde buradaki altın felsefesi çarşamba ve cumartesi günleri toplayabiliyorsunuz. Onun dışında canavarlarımız uğursuz maskeymiş. Onlar Hilichurlardan toplanabiliyor. Şuradan göstereceğim. Şöyle buraya geldiğinizde Yani bütün Hilichurlar aslında şöyle buradaki şu uğursuz maske. Sonra burada da var yine uğursuz maske. Daha büyük olanlarda da var bu arada. Şunlarda da var yine uğursuz maske. Sonra seçkin düşmanlarda şunlarda gördüğünüz gibi yine uğursuz maske. Burada bu değil be. Bu değil bu. Burada gördüğünüz gibi uğursuz maske. Bunu toplamanız gerekiyor. Onun dışında bitkilerimiz var. Bitkiler için size şöyle bir alan açayım. Buraya resmi gördünüz ama aynı zamanda interaktif haritadan da toplasanız iyi olur. Onun dışında haftalık boss'umuz şurası. Yani dışarıda olan tek boss. Buradaki şunu almanız gerekiyor. Poyraz'ın kuyruğu. Bence dışarıda olması çok saçma bu arada. Neyse, bunu almanız gerekiyor. Onun dışında normal boss'umuz ise burada gördüğünüz Okeanit. Yani Okeanit için takımınızı değiştirmeniz gerekiyor bu arada. Okeanit birazcık farklı bir takım. Hemen şöyle hızlı düzen yapalım. Bunların hepsini atalım. Yani güzel bir elektrik karakteri çok işinize yarayacak. Aynı zamanda buz karakteri falan da kullanabilirsiniz. Ama genel olarak hani elektrik karakterleri alsanız iyi olur. Bir de Zhongli alacağım. Çünkü onu da savunmam için iyi olur.
皇女の名のもとに。
Hadi gidelim. Nereye gidiyorum? Terse gidiyorum ben şu anda. Neyse. Buradan şöyle. Şimdi buraya geldiğinizde şuraya geliyorsunuz ve başlıyorsunuz.
故郷からの刺客か、それとも警 策の水を犯す者か。
Oradan bize bağırıyor. En uzun boss savaşlarından biri olabilir ya bu.
生 物の姿形を 占い、純 水はあらゆる形へと変化 する。
O yüzden pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok.
この水の力で裁きを与えよう。
Şöyle geldiğinde bunu atıyorsunuz. Onlar da saldırıyor. Temel mantığımız budur işte.
いかようにもなれる。
Bunları kırdığınızda gördüğünüz gibi Okeanit'in canı azalıyor.
それが水の力。
Ve sonra bir tane daha geliyor. Ha, bunlar uçanlarmış.
影のカラスが優雅を求めている。
Uçanlara mesela aşağıdan vuramıyorsunuz. O yüzden Fischl çok işinize yarar yani burada.
裁きの雷。地上の生き物は 盤石な足場を失うことで力を失うだろう。
Şimdi bundan sonra buradaki alanlar düşecek aşağı. Gördüğünüz gibi orası aşağı çökecek. Şimdi bir tane daha çökecek. Şurayı tercih etti. Bu arada Zhongli ile şunu atalım ya.
いかようにもなれる。それが水の力。
Gelsin bakalım. Şimdi iki tane atıyor gördüğünüz gibi. Bundan sonraki üç tanenin hepsinde iki tane atacak.
断 罪の名において。
踊りなさい。
Bunlar çok kolay kesiliyorlar ama kaçıyorlar. Daha vuramıyorum.
水の尊さを分から ぬのなら、水の恐怖も知らないだろう。
Teşekkürler. Bir tane daha versin.
ここより寂滅の時。
Burada işte böyle bir sıkıntı da var. Suyun içine de düşebiliyorsunuz aynı zamanda.
足場を奪われた感 覚を味わってみるがいい。
Şimdi iki tane daha düşürecek. Yani gerçekten boşu boşuna uzun olan bir süreç burası.
いかようにもなれる。それが水の力。
Bu da sonuncu bu arada. Hemen şöyle atıyoruz buraya.
姿を見せよ。
逃げ道はありません。
Şu uçanlar gelsinler.
てやって。しかし川 や湖は空から雨が 降る限り水は消えない。
Onu yaptım ki bu arada hasar yemeyeyim diye. Gördüğünüz gibi böyle sonrasında toplayabiliyorsunuz. Şunu da alayım. Teşekkürler. Şimdi hemen şurada karakter arşivine geçelim. Xingqiu'yu açalım. Neredeymiş Damacana Reis? Ve böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.